Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eti Popkek'le konuşacağız. WhatsApp üzerinden Eti Popkek'le konuşacağız arkadaşlar. Hiç e, belki de inanmayacaksınız ama cidden e, konuşacağız. Yani bu isterseniz bunda güzel bir like gelirse size de gösterebilirim nasıl konuşacağınızı. Şimdi ben e, WhatsApp'a giriyorum. Burada durduracağım. Çünkü numaralar gözükmesin. Onları sansürlemek zorunda kalmayayım. Numaralar gözükmesin. Eti Popkek, Eti Popkek yazıp mesaj anına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'a girdim. Ve Popkek diye benim e, rehberimde Popkek diye kayıt, ka, e, kayıtlı olduğu için Eti Popkek yazınca çıktı. Bakın şu anda tıklıyoruz. Eti Popkek yazdık. Bakalım e, konuşalım ne diyecek. Selam yazalım. Şöyle selam yazalım. Şuraya alacağım. Bakalım bize cevap verecek mi? Selam, nasılsın diyor. İyiyim, sen nasılsın diyelim. Yapar uzaktan gelen Popkek'e ne denir? Böyle soru işareti yüklenince kalıyor. Ne denir yazarsanız eğer. Evet, espri de yaptı. Uzaktan gelen Popkek nedir? Hoş geldin Popkek. Ee, hayır diyelim. Diyelim, yollayalım. Evet, bu şekilde Popkek diyecek şimdi. Evet, espriler de yapıyor. Bu şekilde Eti Popkek'le konuştum. Daha fazla Eti Popkek videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.